Evet, Bebek'te Hümayun Abad Camii, bir yalı cami. Önceden denizin kenarındaydı. Şu bölümler dolduruldu. Yoksa deniz burada. Evet. Hemen cami burada. Evet, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir sonu vardı. Osmanlı mimarisinin de bir sonu var. Evet, burada sonlanıyor. Osmanlı'nın son eserlerinden Mimar Kemalettin'in eseri. Osmanlı mimarisinin son eseri diyebileceğimiz Bebek Camii'nde öze dönüşü görmekteyiz. Mihrap mukarnaslı, merkezi bir kubbe, aşırı abartılı süslemelerden kaçınılmış, öze dönülmüş. Merhaba değerli dostlar. İstanbul'un Yalı Camileri adlı serimizde sona doğru yaklaşıyoruz. Bebek Camii aslında şu açıdan önemli. Osmanlı mimarisinin geldiği son noktayı bize göstermesi açısından. Öze dönüş, küçülme, neoklasik dediğimiz bir üslubu Mimar Kemalettin bu camiinde uygulamış. Başladığımız ilk yapı Mihrimah Sultan Camii'ydi. bin beş yüz kırk sekiz yılında klasik üsluptaydı ve son geldiğimiz yapı tekrar neoklasik dediğimiz bir üslup Mimar Kemalettin eseri. Arada ahşap çatılı, kubbeli, rokoko, barok üslubunda pek çok eser ve bir devir gördük. Dönüşümün ve değişimin son temsilcisi Bebek Camii'ndeyiz. Evet, Mimar Kemalettin'in yaptığı Bebek Camii. Aslında bu caminin bulunduğu yerde on yedinci yüzyıl bir eseri olan bir cami var. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın Bebek'te sahilde yaptırdığı bir cami var. Fakat cami bin dokuz yüzlü yılların başlarında yıkılmış. Onun üzerine bu cami yapılmış.
Cami bin dokuz yüzlü yılların başlarında yıkılmış. Onun üzerine bu cami yapılmış. Yalı camilerinin diğer camilerden ayrılan özelliği camiye sandal ya da tekne ile ulaşımın olması idi. Ama şu şekilde geliyor ve camiye ulaşım sağlanıyordu. Bu tür camilere yalı camileri diyoruz bildiğiniz üzere. Boğaziçi ve kıyısındaki camilerden Bebek Camii.